Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sevgili dostlar, beş Ağustos Salı Ankara yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Ankara'da on koşulu bir program, iki altılımız olacak. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, yorumlara geçmeden önce tabii ki videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on üç otuzu gösteren şartlı üç, dört ve yukarı Arapların iki bin iki yüz metre mücadelesini izleyeceğiz. dokuz safkanımız yer alacak. Evet, koşuya döndüğümüz zaman burada liderliği Altındere'den alacak bir isim var mı? Bertan bir belki Eray Çizik'te e, tercihli kulvar çıkıyor. Ön grupta yerini alabilir. E, ama Altındere sanki liderliği alacak gibi geldi bana. E, yaptığı son iki yarışında da bin dokuz yüz önlerde kurduğu tempoyla Kurtoba'ya geçili bir buçuk boyla. E, sonra Ankara'da bin altı yüz işinde e, o gün e, Trakus çok seriydi. E, Trakus liderliği aldı. E, Altındere'de bariyer dibinden İşman Çizik'le gerçekten müthiş bir sprint attı ama Erkşan Vedat işte çok diri geldi ve de koşuyu kazanmasını bilmişti. Yani Altındere Hişman'la mesafe çünkü uzun, eğer önlerde hamle yaparsa, e, rolanti tempoda giderse kendisine çok çok iyi bir koşu çıkartır sevgili dostlar. İlk tercihim olacak. Ama tabii ki mesafenin uzun oluşu, yani burada idmanlarda ben çok farklı gördüğüm bir isim var. Asap Baba yaptığı son koşusuna ben gerçekten çok çok bayıldım. Yani bayıldım derken yani iyi buldum. Fesi Çetinbaş'ta e, motorun kazandı. Baba Şade Aya, Ateş Ayaz'ın hemen arkasında bir dördüncülük elde etti. iki bin dört yüz metre mesafede e, zaten virajı en sonun sondan ikinci mine dönmüştü. Yarışı tekrar izledim. Dıştan attırarak geldi ama tabii ki mesafe yetmedi. E, yarın ben kendisinden iyi bir koşu gelebilir. E, Mehmet Nuri Sunkara eşliğinde piste çıkacak beş. İtmanlarda da iyi buldum. Sonra sekiz on Çakmakşah, Müslüm Çelik de ilerleyen yaşına rağmen e, son beş koşusu ga- gayet başarılıydı. E, Gubaz'ın kazandığı Girdabınoğlu'nun e, ikinci olduğu ve de Çakmakşah'ın zaten burada bizi Gubaz yatırmıştı biliyorsunuz. Hem Girdabınoğlu vardı hem Çakmakşah vardı. E, Müslüm Çelik de boyun boyun biten yarışta e, bir üçüncülük elde etti. E, bir tek işte altı günlük ara ona nasıl etkileyecek? Hem mesafe uzun hem de saatlerimiz e, biri yani bir buçukta yarış başlayacak. Hem de sıcaklardan dolayı bir de ilerleyen yaşına rağmen yine de kurgumun içerisinde sekiz nolu baba e, pardon e, Çakmakşah olacak Müslüm Çelik'le ve de burada dokuz nolu Kasap Ender'de yaptığı son iki koşusunda toparlanma gözlenen e, bin dokuz yüz metre e, mesafede İstanbul'da handikap on altıda Ertuğrul Can Kılıç eşliğinde handikap on altı mücadelede güzel bir e, dördüncülük elde etti. Son koşusunda mesafenin kısa olduğunu ben düşünüyorum. Eray Çizik'le mücadele etmişti. Yarın Fatih Sultan Mehmet Sansar'a tekrar teslim edilen dokuz nolu Kasap Ender'e de dikkat diyeceğim bu koşu için. Benim buradaki sıralamam dört isimle geçmeye çalışacağım. Bir koşu bir, beş, sekiz ve dokuz şeklindedir. Evet, geçelim ikinci koşumuza sevgili dostlar. Şartlı dört dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin dört yüz çim altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman şans yani bilinen stiliyle önde tempoyu yapacaktır. Bir nolu Kızımsın Dilber arkasına yatacaktır yarış şöyle bir koşturduğumuz zaman. Ama viraj dönüldükten sonra ilk startında müthiş bir koşu çıkartarak e, Bursa'da Akın Sözen'le e, yani on iki safkanın arasında gerçekten orta kulvardan harika bir sprint atarak bin iki yüz işini e, yani yarış hayatına birincilikle başladı. Yani atı da ben çok çok diri buldum, iyi buldum, hazır buldum. Bir de otuz günlükte bir arası var. Dinlenme süreci var sevgili dostlar. Şimdi Gökhan Kocakay'a teslim edilen beş nolu Safkan yarın benim e, gün üzerinde net banko adayım olacak. Hem mesafenin uzaması e, atacağı o güçlü sprintte koşuyu lehine çevirecektir. Ve de benim net bankom beş nolu Safkan oldu. İkinci koşuda sevgili dostlar Gökhan Kocakaya eşliğinde. Evet, burada e, idmanlarda e, kıpırdanma gözlenen ilk yarışını kazanarak e, başlayan bir isim Ankara'da bin iki yüzde Burunla olsun Müslüm Çelik'le bir sürprize imza atmış. Sonra bir beşinci son koşusunda bu mesafede bir iki, e, üçüncülük elde eden Ahmet Çelik eşliğinde piste çıkmıştı. Müslüm'le kazandığı e, jokeyle geri dönen e, bir safkan üç ve de burada iki nolu safkan Nişman Çizik'le o da yarış hayatına kazanarak başlamıştı ama bu aralar birazcık e, geri planda kalıyor. İki nolu safkan da burada sıralı ikili bahis için önereceğim isimler olacak. beş bankomuz üç ve iki sıralı ikili için önereceğim isimler olacaktır sevgili dostlar ikinci koşuda. Evet, geçelim üçüncü koşuya sevgili dostlar. Şartlı beş, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz çim altı safkan yer alıyor. Birinci dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, yarışa kim tempo verebilecek? Yani ona baktığım zaman yani burada ya dört ya beş belki önlerde.
E, ataklarını arttırabilir. E, bunların ikisi liderlik mücadelesi yapabilir. Yani Bullman'e gelince sevgili dostlar, geçen yarışında bin iki yüz metre çimde yarış çok tempolu gitti. O da temponun içerisine dahil etti kendini. Yani mecbur dahil edecekti. Ama e, yani arttıramadı sevgili dostlar. Yani e, bir yerde kesildi, arttıramadı. Şimdi ideal mesafesine geri döndü e, sevgili dostlar. Çünkü önlerde e, yani sert tempo kuran bir safkan değil. Önde giden e, safkanları takip eden, gerçi bin iki yüzde de öyle yaptı ama arttıramadı çünkü yarış çok tempolu geçmişti. Yani bu sefer sevdiği mesafeyi Bullman geri döndü. E, ben Gökhan Kocakaya'yla iyi bir koşu gelecektir. Ama yine burada tedirginlerim var sevgili dostlar. Çünkü Müslüm Çelik, Ahmet Çelik gibi isimleri gördüğüm zaman üstündeki yani beş ve dördün de baktığım zaman e, iyi uyum yakalayan e, isimlerle de koşuyorlar. Yani burada ben beş ile dördü de eksik etmeyeceğim bu koşuda. Yani bir tam taktik bir mücadelesi burada bizleri bekliyor. Yani dört liderliği alabilir, beş arkasına yatabilir, Bullman belki üçüncülük yatabilir. Yani atacağı sprintte belki onunla da yol vermeyebilirler sevgili dostlar. Yani burada gerçekten taktikler konuşacak. Yani burayı ben e, bir çok çok önde tutmama rağmen e, ben birazcık risk buldum sevgili dostlar. Ha, kazanır mı? Kazanmaya yakın gibi ama dört ile beşi de ben kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Bu koşuda sıralamam bir, dört ve beş şeklindedir. Evet, geçelim bir diğer koşu, dördüncü koşumuza sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuza baktığım zaman şartlı beş bir mücadele, dört yaş Arapların bin dokuz yüz metre çime çıkacaklar. Evet, koşuya baktığımız zaman e, iyi safkanların e, bir arada olduğunu ben e, düşünüyorum. Yani burada e, itmanlarda da e, hazır bulduğum e, bir nolu Baba Deniz, e, yani son iki koşusu pek iç açıcı olmasa da son bin altı yüz işi e, Vedat Abiş de e, Azerbaycanlı zaten o gün e, sürdürek favoriydi. Yani Pusat Bey'i e, olsun, e, Seyretmen olsun Eşay'a geçildi e, sevgili dostlar Vedat Abiş de. Yani beklentinin çok çok altında koştu. Şimdi ideal mesafesine döndü. Mehmet Ali Akgöbek'le ilk defa buluşan ben e, bir nolu Baba Deniz e, benim ilk tercihim olacak. Tabii ki burada iki nolu e, Tumbul Karaüzüm Ahmet Çelik de start alacak. iki bin iki yüz metre işi Ahmet Çelik de. O gün de zaten sürdürek favoriydi. bir sıfır beşe koşmuştu. İyi bir koşu çıkarttı. Koşuyu kazandı. E, iki, ikinci tercihimiz ve de e, yine iki bin iki yüz metre mesafede Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde piste çıkmıştı. Şimdi Mehmet Ali Akgöbek Baba Deniz'e biniyor. E, Lavin fırtınasına da Müslüm Çelik tercihlenmiş sevgili dostlar. E, Mehmet Ali Akgöl'le niye e, devam etmediler onu bilmiyorum ama ben üç nolu Lavin Fırtınası'nda yazma kararı aldım. Yani buradaki sıralamamız e, yani dört safkanın üçünü mutlaka yazmamız doğru olacaktır. bir, iki, üç olarak değerlendirdiğim bir koşu oldu. Dördüncü koşu. Evet, geçelim bir diğer koşu, hemen açalım. Beşinci koşu. İkinci altılı ganyanımız başlayacak. Şartlı bir üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çime çıkacak on bir ismin yer aldığı koşuda birazcık temkinli geçmemiz doğru olacağını düşündüğüm bir koşu sevgili dostlar. Yani burada baktığımız zaman e, Altınoğlu Kökbey'i Ahmet Çelik'le sizlere önereceğim ilk tercihim oldu. İkinci atım dört nolu Safkan e, Vedat Abiş'le, on nolu Safkan Tepeli Hişman Çizik'le, sekiz nolu Safkan e, Serintepe Mehmet Akyavuz'la mutlaka değerlendirelim. üç nolu Safkan Ercan Çankaya'yla ve de burada bizim soy Eray Çizik'le hem de son golümünü kendisi de yaptırmış, kendisi de biniyor. E, benim de ilgimi çekti, dikkatimi çeken bir isim ve de son olarak da beş nolu Safkan'ı da kurgumuzu içerisinde aldık sevgili dostlar. Burada sıralamamız altı başta olmak üzere dört, on, sekiz, üç, iki ve beş şeklindedir. Evet, geçelim altıncı koşu kısa vade altı dişlere mahsus üç yaşlı Arapların bin dört yüz çime çıkacak dokuz safkan yer alıyor ikinci beşli ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman Canım Zeynep yani bilinen stiliyle önlerde tempo yapacaktır ee, ve de koşuyu force etmeye çalışacaktır. E, yaptığı son e, çim yarışında maalesef beklentinin altında koştu. Mesela bin dört yüz bir yerde son iki yüze kadar Mert Gökalp Aslan'la lider girdiği koşuda Beray Sultan ve Hive Sultan'ın e, mücadele içerisine girip e, Beray Sultan'ın kazanması yarım boyla Hive Sultan da ikinci olarak ayrılmıştı. Yani ben Beray Sultan'ın yaptığı son koşusu e, Ankara'da Grup iki Karacabey Tarım İşletme koşusunda mücadele etti. Mehmet Akyavuz'a beklentinin altında koştu tabii ki. E, yani o günde erkek safkanlar vardı. Yarın Beray Sultan Gökhan Kocakaya'ya teslim edilmiş sevgili dostlar, ilk tercihim olacaktır. Tabii ki burada beş nolu Hive Sultansız da olacağını düşünmüyorum. Ercan Çankaya'yla yine kendilerinin e, bir mücadele içerisine gireceklerdir. E, son viraj dönüldükten sonra mutlaka kuponlarda olsun e, sevgili dostlar beş nolu Safkan. Sonra canım e, pardon özür diliyorum Çeşmebaşı yani yaptığı E, bin üç yüz metre işinde e, çok güzel bir birincilik elde etti Mehmet Ali Akgöbek'le. E, o gün meydana da veda etmişti. Yelbozan'ın Ahmet Çelik'le liderliği aldığı o koşuda Çeşmebaşı Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde bariyer dibinden gelerek e, ikisi de bir mücadele içerisine girdi son ellide ama e, bariyer dibinden e, kafasını uzatarak e, kazanmasını bildi Çeşmebaşı. Sonra çıktı bin iki yüz işinde e, Aysere Kızı kazanmıştı. E, yani yedi sekiz boy gibi fark idi ama e, o gün e, ona yapacak bir şey yoktu. Müslüm Çelik'le start almıştı. E, şimdi Vedat Abiş'e teslim edilen dört nolu safkan idmanlarda da çok çok hazır buldum. E, tekrar birinciliğin güçlü adayı olacaktır. dört. Sonradan iki nolu Zinam'ın diyeceğiz sevgili dostlar. O da İstanbul'da bin iki yüzde Çeşmebaşı'nda aynı mücadele içerisine girmişti Eren, Eren Kadirler'le. Burun'la üçüncü olarak kalmıştı. E, şimdi mesafe bin dört yüze çıkıyor. Yani burada iki nolu e, Zinaman'a da Mehmet Akyavuz'a çok çok dikkat diyeceğim. Bir sürpriz beklentim olan, hatta takip safkanım olduğu e, olan bir isim. O da kim? Altınoğlu e, Nevfidan Eray Çizik'le kurgumu içerisine yer verdiğim bir diğer isim oldu sevgili dostlar. Evet, burada sıralamamız bir başta olmak üzere beş, iki, pardon bir, beş, dört, iki ve altı şeklinde bir sıralamamız oldu altıncı koşuda. Evet, geçelim yedinci koşumuza. Şartlı dört, dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre kuma çıkacak beş safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman Akdağ Fırtınası ön grupta boş kalacaktır. Kılıç İbo belki önlere hamle yapabilir. Boz Aslan yüz otuz yedi günlük aradan sonra pistlere dönecek. Mucit Tay aynı şekilde e, önlerde akışlı gidecek mi e, bilmiyorum ama yani burada baktığım zaman sevgili dostlar, yani Akdağ Fırtınası yaptığı son koşusunda bin dört yüz metre işinde biliyorsunuz Ulu Arat liderliği almıştı. E, Ayhan Kurşun'un hemen arkasına Akdağ Fırtınası Müslüm Çelik'le yatmıştı. Viraj döndükten sonra kendisi liderliği aldı ve de kimseyi yanına yaklaştırmadı. Mucit Tay sprint attı. Karacabey Şahı sprint attı. bin dört yüzde yine kazandı Müslüm Çelik'te. Ondan önceki koşuda Elazığ'da biliyorsunuz bin altı yüzde çıktı, liderliği aldı. Ee, Yusuf Cengiz de harika bir koşu çıkarttı ve de kazanmıştı. Bir beyaz bayrak aynı yarışı izlemiştik Elazığ'da. Yani üç nolu Akdağ Fırtınası e, ben önlerde kuracağı tempoyla liderliği de vermeyebilir, verebilir. Tam olarak kestiremiyorum ama benim kendisine yani güvenim e, tam olduğunu düşünüyorum. Çünkü iyi bir formda yakaladı. Bu formuyla on yedi günlükte dinlenme süreci gayet muntazam. Müslüm Çelik'le de Ee, iyi bir uyumdalar. üç nolu Safkan'ın ben yarın bu koşuyu kazanmasını bekleyeceğim. Bankomdur dört ve iki nolu Safkanları ikili bahis için değerlendireceğim isimler olacak. üç nolu Akdağ Fırtınası Müslüm Çelik'te yedinci koşuda bankomdur. Evet, geçelim sekizinci koşumuza. Handikap on altı Yamak iki sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz çim yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, geçen koşusundan müthiş bir koşu çıkarttı Mehmet Salih Çelik de bin dört yüz metre çimde e, satış ikide mücadele etmişti. Çıktı, liderliği aldı ve de artan tempoyla son viraja girildikten sonra müthiş bir koşu çıkarttı. dokuz on boy gibi gerideki safkanlara fark katan Vahşi Vavikal Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde sevdiğim bir aprantiyle de buluşmuş sevgili dostlar. Vahşi Vavikal'ın ben yarın kendisinden güzel bir koşu bekliyorum. Tabii ki Yamak iki oluşu birazcık kafamda soru işaretleri oldu. Çalışmalarda gayet iyi. Vahşi Vavikal ilk tercihimiz oldu. Yani liderliği burada alabilir mi? Tam olarak bilmiyorum. Simazem var çünkü. Yeni nolu Safkan Enes Atlamaz'da, sonra bir nolu Safkan var. Ee, İsmail Yıldırım'da, onlar da önlerde e, hamlesini yapacaktır. E, bakalım yarışı izleyip göreceğiz. Burada dört harika çalışmalarla Mehmet Ali Akgöbek'le benim ilk tercihim oldu. Bir nolu Kapırson İsmail Yıldırım'la, yani önlerde hamle yaparsa kendini bitirir gibi ben düşündüm. Ama yapmazsa e, Vahşi Vavikal'ın arkasına yatabilir veya Simazem alırsa onun arkasına yatabilir. Vahşi Vavikal'la son e, viraja girildikten sonra beraber bir müthiş bir kapışma izleyebiliriz. Dikkat diyeceğim ve de burada yaban atmayacağım. Fatih Sultan Mehmet Sansar eşliğinde piste çıkacak olan Ankara'daki satış dörtte bin altı yüz metre işini Ercan Çankaya çok beğenmiştim. Şimdi mesafe kısa, bakalım bu kısa mesafede nasıl yapacak? Çünkü bin iki yüz işi bayağı bir kısaydı. Pek başarılı olamadı ama şimdi bin dört yüzde üç nolu Safkan'dan da etkili bir koşu bekleyeceğim ben. Buradaki sıralamam dört, bir ve üç şeklindedir sekizinci koşuda. Evet, geçelim dokuzuncu koşumuza. Şartlı üç. Dişiler mahsus dört yaş Araplar bin beş yüz kum yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman Araklı Güzel'inin tempo vereceği if, e, ifakatın da belki arkasına yatabilir, belki kendi de alabilir liderliği. Yani dört ile e, Altınoğlu safkanların e, burada birazcık önlerde tempo yapacaklardır. Ama bekleme yarışı yapacak olan, yani burada Dilara Sultan'ın var. İlk defa kabakuma çıkacak. Genelde çimde izlediğimiz bir isim sevgili dostlar. Yarış hayatı İstanbul Sentik'te kazanarak başladı. Sonra bir üçüncü çime çıktı Ankara'da ilk defa e, kazandı. Arkasından kısa vade altı yine Gökhan'la kazandı. Ondan sonra e, bir Durgunluk yaşamaya başladı sevgili dostlar. Son işinde de İstanbul'da sentetikte bir dördüncülük elde etti. Şimdi Ankara'ya Gökhan'la Kabakum'a geliyor. Ben kendisinden iyi bir koşu bekliyorum. İdmanda da hazır bulduğum bir isim beş nolu Dilara Sultan. Ama tabii ki bir nolu Sabık Atay burada dikkatimizi çeken bir diğer isim oldu. Sonra üç nolu Gökçeyol Ercan Çankaya'yla, yani bu üç ismin arasında geçmesi beklenen bir koşu olduğunu ben düşünüyorum. beş, bir ve üç şeklindedir buradaki sıralama. Bir takip safkanım var ama gruba baktığım zaman sevgili dostlar, yani bu safkanın burada ne işi var dedim. Ee, yani Ankara'da iyi işlere imza atan, yani grup başka olmuş olsaydı değerlendirecektim. Ee, hadi onu da söyleyeyim abi, yerim var ben yazabilirim diyecek arkadaşlar. Eğer çok bomba sürpriz beklenti e, bekleyecek arkadaşlar, yani burada dört nolu Araklı Güzel Eray Çizik'le dikkat diyebiliriz. Dileyen arkadaşlar bomba arayacağım abi. Evet burada yani ne işi var diyecek arkadaşlar, yazmayabilir. Evet abi ben bomba arıyorum diyecek arkadaşlar. dört nolu Araklı Güzel'i de bir çarpı atabilir. Çünkü takip safkanım, yani bir yerde toparlanacak, bir yerde bombayı vurur dediğim bir e, dört nolu Araklı Güzeli var Eray Çizik'te. Dikkat diyebilirim sevgili dostlar dokuzuncu koşuda. Evet geçelim onuncu ve son koşumuza, hemen açalım. Bölünen şartlı bölüm bir diğer aya üç yaşlı Araplar bin üç yüz çim on bir safkan yer alacak. Evet burada dikkatimizi, ilgimizi çeken safkanlar sırayla şu şekilde: sekiz nolu Özödin Gökhan Kocakay'la, altı nolu Safkan Kır Fatih Ercan Çankaya'yla, yedi nolu Or Orligon Ahmet Çelik'le, dört nolu Güntayan Era Hişman Çizik'le, özür diliyorum, iki nolu Baba Hükümdar Vedat Abiş'le ve de dokuz nolu Tunçyel'e Müslüm Çelik'le sıralamamız bu şekilde oluşacaktır son koşu için. Evet Bursa'dan aktaracağım Ankara kurgum bu şekilde sevgili dostlar. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun diyelim. Evet akabinde de Kocaeli programımız var. Onu da çalışmalarını yapmadık. Ee, bir bakalım. Onu da ilerleyen saatlerde sizlerle buluşturacağım. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki videomuzun altında beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladık.